Hepinize merhabalar arkadaşlar, Mortal Kombat oynuyoruz.
Gel.
Ben hiç konuşmayacağım. O yüzden siz direkt şeyinizi izleyin.
Gel buraya.
Sub-Zero'nun canı değil, Raiden'ın canı çok az. Hiç konuşmayacağım dediğimde yani öyle.
Ben bilerek yapayım.
Raiden öldü.
Şimdi ikinci rounda iyi bakın.
Sub-Zero kazandı. İkinci round geldi. Bakalım kim yenecek? Of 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 of. Raiden. Raiden çok iyi vuruyor. Raiden hadi Raiden. Benim tercihim Raiden. Bu videoya da abone olup like atın.
Evet.
Az önceki bayağı zordu. Bu sefer çok zor değil. Birinci round'ı aldık görmüş olduğunuz gibi. Yanımda kardeşim oynuyor. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da ben varım. Görmüş olduğunuz gibi. Bakayım kimin canı daha az. Sub-Zero. Bakalım. Raiden yeniyor gibi.
Ne yerin yenmiş abiciğim?
Görmüş olduğunuz gibi Raiden yeniyor.
Geliyordum. Yerinde. Yerine kadar. Oha.
Raiden bayağı bir iyi vuruş yapıyor. Ve Raiden kazandı diyor. Ve bir sonraki videoda arkadaşlar şaka yaptım, bir sonraki video değil. Şimdiki ranta bakın bir de.
Ya baba bir dursana. Ya bir şey öğrenmedim.
Hadi hadi çabuk. Bitmek üzere bak. Bitmek üzere.
Ya baba yapma bir. Ya dur bir şey söyleyeyim.
Görmüş olduğunuz gibi Sub-Zero ölüyor galiba.
Bak uyumuş ya.
Baba acıma. Ya hadi.
Ya baba ya.
Ve Raiden kazandı arkadaşlar. Raiden kazandı. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Ya baba.